B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Bugün pazartesi ve saat yirmi bir on dört. Kripto tarafında haftaya hareketli bir giriş var. Piyasanın nabzı yine Bitcoin üzerinden atıyor. CoinDesk'te yer alan habere göre Bitcoin günün erken saatlerindeki geri çekilmeyi geride bıraktı ve yeniden yetmiş bin dolar seviyesine döndü. Satış baskısı kısa sürdü. Alıcılar özellikle Amerika piyasaları açıldıktan sonra daha görünür oldu. Haberde dikkat çeken bir diğer nokta ise yatırım şirketi Bernstein'ın beklentisini koruması. Bernstein analistleri Bitcoin için uzun vadede yüz elli bin dolar hedefini yineledi. Bu tür geri çekilmelerin ardından gelen hızlı toparlanmalar piyasada hala güçlü bir talep olduğunu gösteriyor. Özellikle kurumsal tarafta uzun vadeli bakış açısının bozulmaması, dalgalanmaların daha çok kısa vadeli işlemlerden kaynaklandığını düşündürüyor. Elbette bu, yolun tamamen pürüzsüz olacağı anlamına gelmiyor. Ama yönün hala yukarıya işaret ettiğini söylemek mümkün. Sence Bitcoin bu döngüde gerçekten yüz elli bin dolar seviyesini görebilir mi? Yoksa bu beklenti fazla mı iyimser? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik ve ekonomi evreninde birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Sırada ritmi yüksek bir parça var. Frekansta kal.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
You feel that?